Herkese selamlar, barookiTV ailesi, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Car Parking Multiplayer 2'de yepyeni bir video ile karşınızdayım kardeşlerim. En sonki bölümde almış olduğumuz iki tane Mercedes'imiz vardı bu şekilde. Bir tanesini hediye gelen Bugatti'yi vererek takaslayaraktan aldık. Bir tanesi de hediye geldi. Hediyeden kardeşlerime de buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Arkadaşlar bu arada 15.000 abone olduk. Kanalımız ufak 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 böyle adımlar atmaya başladı. Sizlerin destekleriyle hep beraber nice yüz binlere diyerekten inşallah diyelim. Şöyle artık evet videomuza tam gazıyla geçiş yaparken siz de ne yapıyorsunuz tabii ki bu arada abone olup like atmayı ve yorumları kaydırıp hype atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet abi, şimdi en sonki bölümde biz bunları tabii aldık ama onun yanında bir tane de böyle bir arabamız var arkadaşlar. Böyle bir tesisatlı bir arabamız var. Buna tesisat çizimini kendim yapmıştım. Böyle bir arabaya tesisat yapılır mı yapılmaz mı? Bu konuda biraz beğenenler oldu, beğenmeyenler oldu ama tesisat çizimi olarak oval 650'lik Pioneer'ları çizmeye çalıştım buraya. Gayet de gerçekçi oldu diyebilirim yani. Ha, bir tane var zaten arkada. Harbiden kolon var şu an. Göstereyim mi? Dur bekle göstereyim. Evet bak, bir önceki arabamdan satmadan önce aldım. İki tane hatıra kalsın diye. Oval Pioneer'ımız var. Orijinaldir. <laughs> Güzel kapakları da arkada tabii duruyor. Şunu şöyle kenara atalım. Zaten neredeyse birebir oldu. Sadece ışıklı bir kapak yaptım ben ona. Onun haricinde geri kalan bir şeyimiz yok. Şimdi bunu ne yapacağız? Bugün bunu tesisat arabasına çevireceğim. Şöyle arkadan bir şeridimizi yine klasik barak şeritlerinden bir tane çekeceğiz. Buralara da böyle ufaktan tesisatlarımızı dizeceğiz. Dolduracağız abi bu arabayı. Arkasına belki büyük bir televizyon yaparız. Kolonları iki tane alt alta koyarız. Ortasına bir televizyon yaparız. Televizyon içine de böyle bir şeyler yapabiliriz. Şömine tarzı olur, bir şeyler olur, yaparız yani. Öyle bir güzel bir şey yapacağız bunu. Ondan sonra Mercedes'imiz kalacak. Buna çok sade bir modifiye yaptım. Arkadaşlar ben böyle biraz sade seviyorum zaten biliyorsunuz yani. Selim Bey sade olsun dedik zamanında kardeşim. Böyle krom jantımız var. Güzelinden de çakarlarımız falan el yapımı tabii çizim. Bunlar coin'i değil. Bana çok soru soran oluyor. Coin'im yok diyorsun, çakar alıyorsun. Arkadaşlar çizim. Ha, gördüğünüz gibi çizim yani. Üstüne de ufaktan bir film attım ki gerçekçi çakarmış gibi dursun. Bir de bunu modifiye edeceğiz. Ondan sonra ne yapacağız abi? Şöyle bir garajın geri kalanını bir göstereyim. Bak E60'ı merak edenler buradaydı. E60'ımız duruyor. Koleksiyonluk. Tam böyle hayalimizdeki bir garaj gibi ya. E60'ımız var. S2000'imiz var. Burada bir tane station wagon'umuz var. Onun haricinde M2'miz var burada. Artık kardeşim tozlandı. Tozlandı yani. Bunu da çıkartıp belki bir yıkarız, bir şeyler yaparız. Burada bir F90'ımız daha var. Karbon kaputlu falan, tamponlu, gayet güzel. Bu da hediye gelmişti. Buradan da 350 Z'miz var. Okan Çekici selam olsun kardeşim. Şöyle güzelinden duruyor o da. Evet, Araplılara belki İtalya'da zamanında yapmış olduğumuz Gold Chrome 34'ümüz hala burada duruyor. Onun yanında bizim kayınçodan hatıra kalan şöyle arkadaşlar hala burada duruyor. Hesap gitti, bu araba gitmedi. Bir tek bu araba kaldı biliyorsunuz zaten. Bir de sarı tofaşımız vardı. Bu hala burada yatıyor abi. Onun haricinde Range Rover'ımız vardı. Bunu çok beğenenler oldu. Bu da gayet güzel. F10 tabii ki de zaten kilometre yapmasın diye duruyor. Ankara iç tofaşımız burada. Evet, diğer F90'ımız burada. Bu F90'la beraber belki bugün bir Mercedes daha takaslayabilirim. Mercedes'in jipleri olur, G kasa olur. Belki 6x6 bir jip alırız, bir şeyler yaparız. Bizim eski yadigar emektar hatıra olarak burada kalıyor. Şu Peugeot'u da almıştık, elimizde kaldı. Ben bunu dip basarız, güzel yaparız dedim. Araba basmıyor. Bu böyle kaldı. Bunu belki bugün 1 dolara hediye edebiliriz. İyi de para verdiydik buna. Ve burada da 800K'ya en son aldığım bir Scirocco var. Bunu da kırmızı yapmıştım zaten bu şekilde biraz böyle bir güzelinden 1800 küsür beygir civarında bir beygir var. Bu da böyle dekorluk. Canımız Scirocco yapmak istediği zaman bunu belki body kitlerini söküp atıp böyle orijinali çevirebiliriz. Yani ama siyah Mercedes harbi güzel duruyor. Dodge bu arada Yere bastığımız zaman jipi çok güzel bir sedan gibi durdu. Bu motor sesi ondan geliyor bu arada. Şöyle bak, gerçekçi plakaları görüyorsunuz abi. Kabartmalı plakalarımız var. Bu da gayet güzel. O doblocu var ya, o doblocu. Ah ulan ah. Vallahi billahi o fuarda. Bu arada fuar demişken arkadaşlar, şimdi bu arabanın yapımına geçelim ufaktan. Geçen cumartesi Doblo fuarımızı yaptık arkadaşlar, biliyorsunuz. Pazar günü de Tofaş fuarımızı yaptık. Doblo Car Parking 1'de oldu. Tofaş Car Parking 2'de oldu. Şöyle bir problemimiz var. Dur şu arabanın üzerindeki her şeyi bir sileyim. Şöyle bir sileyim. Biz buna baştan ufaktan bir çizim yapalım. Şunları bir alalım. Tofaş fuarımıza da Doblo fuarımıza da aynı şekilde çok fazla girmek isteyen arkadaşımız olduğu için şöyle problem var abi. Sıra beklemek zorunda kalıyorlar. Umarım bu hafta sonu girmeyen arkadaşlar girebilir. Girenlerden de rica ediyorum lütfen girmemelerini, yani fuara isim değiştirerek falan gelmemelerini rica edeceğim. Çünkü giremeyen arkadaşlarımız oldu. Onların da hakkına girmeyelim. Bu hafta sonunki fuarda da onlar gelsin. Her hafta sonu bu arada yani aksi bir durum olmadığı sürece arkadaşlar yapacağımız şeyleri söyleyeyim. Fuarlarımıza tabii ki de tam gazıyla devam edeceğiz. Şimdi şunu şöyle bir büyütelim. Bunun üzerine güzel bir Mercedes logosu çizmeye çalışacağım. Hemen ben buraları yapayım kardeşim. Siz de bu arada tekrardan duyurusunu yapayım. Abone olmadıysanız abone olup like atıp hemen videoya geri gelebilirsiniz kardeşim. Şöyle biz de başlayalım ufaktan. Çizmeyi öğrendikten sonra bu oyundan daha çok keyif alıyorsun ya. Bir tık daha şöyle sol yapayım. Tamam. Bir tane de hatta şuraya atabilirim. Böyle ufaltıp buraya koyabilirim aslında bir tane daha detay olarak. Hani bazılarını var ya ama gerek yok, tamam. Evet arkadaşlar, logolarımız bitti. Bak logoyu koyduk ya, bak. Üf. Araba zaten bir kendine geldi. Araba işini istediğin renk yap. Şöyle biraz yurt dışı tarzı yapalım mı? Aynı plakayı başka arabalara taktığın zaman o plakayı bir daha kullanamıyoruz. Şimdi geldik bizim kanalımızın logosunu çizimine abi. Biraz pahalı olacak arkadaşlar ama yapacak bir şey yok. Bunu tabii cama yapacağım için cam vinillerine geçiyorum. Şöyle ön camımızda çizelim biz bunu. Böyle mesela bir karemizi koyduk. Kopyalıyoruz. Şöyle bir tane çeviriyoruz abi. Çok fazla tabii detaya girmeyeceğim. İçine de sadece bir tane B harfini atacağız. Böyle geldik şuraya B'yi koyduk abi. B'yi de çevirelim şöyle. Kırmızılık detaylarını tabii en son ekleyeceğim şimdi. Birazdan B'yi bir koyup içine ona göre bir kırmızı ekleyeceğim. Şöyle bunu biraz bir ufaktan şöyle açabiliriz. Aynen. Şunun içine de normal bir 100 liralık kırmızıyı aldım. Yapmak isteyenler olursa ekiptenmiş misali. Şöyle mesela bunu da arkaya atalım. Şöyle ufaltalım. Tam böyle harbi bizim tarzda böyle etiket oldu şu an. Çok güzel oldu lan. Birer tane de şöyle koyacağım. Böyle mesela koyduk. Tamam, logolarımız tamamdır. Ciddi güzel durdu yalnız, şaka maka. Camlarımız okey. Şöyle bir dışarıda bir bakayım arabaya. Abi logolar müthiş oldu ya. Şöyle bir arabadan mı inebilir miyim hocam? Evet arkadaşlar, BarookiTV'yi sevenler artık arabasına böyle bir ufaktan bir etiket sticker yapıştırabilir. Yapımını da az önce gördünüz zaten. Arka logomuz fena değil, güzel. Biraz pikselleşiyor ufalttığımız için. Özellikle aynı şekilde BMW E60'da da o şekilde piksellenme sorunu var. Ama ön taraftan felaket oldu. Cam filmlerimiz nasıl duruyor hocam? Fena değil. Jantlarımız da arkadaşlar tabi her zaman sevdiğimiz tarzda klasik. Buna offsetli bir şey de girebiliriz aslında. Tatile gelmeye çalışan gurbetçi paket. Arkalar iyicene oturmuş böyle. Önler havada.
Evet, Mercedes'imiz bitti arkadaşlar. Şöyle bir lastiklere bakıyorum şu anda. Çamurla herhangi bir şekilde temas etmiyor. Gayet güzel. Önler de gayet iyi. Şöyle bir yan yana bir koyalım şunları bir. Bu tam böyle makam, elit. Hani ben diyor ki ben diyor buradayım baba. Şimdi arkadaşlar yorumlara yazın bakalım hangisi daha güzel duruyor. Şimdi bu logosuz. Çok ufak bir logo takılabiliyor buna zaten. Şuraya da o çok da görsele bozar diye ellemedim. Bu logolu. Bu biraz Türkiye'deki ağır abi arabası. Bu birazcık şey, gurbetçinin sport arabası yani. Hani şey olsun, spor olsun, Mers olsun. Çok yanlamasın falan hesabı. Evet, güzel durdu. En azından bak arabanın iç detayları falan da gözüküyor böyle baktığın zaman. Gayet güzel durdu. Gayet güzel oldu. Haydi bakalım şimdi ticaret aşamasına geçelim arkadaşlar. Bu arabalarımız okeydir. 16 milyon lira paramız var. Ben şimdi araba bakmaya gideceğim. O yüzden biz bu arabayla çıkalım piyasaya. Türkiye pazarına bir girelim. Şimdi yalnız bir şey diyeyim bak, oyunun içine girdiğin zaman daha bir güzel durdu ha. Plaka koymayı unuttuk ama çok da problem değil. Bakalım şöyle bir fake'imiz var mı kardeşim? Yok, güzel abi. Yapıştır pazara. Oy. Selamun aleyküm. Oy. Oğlum F10'a bak. Ananı satayım. Bu tarz bir F10 hiç görmedik bak bu zamana kadar. Çok güzel duruyor. Harbi çok güzel duruyor. Bro ne araba yapmışsın be. Başa bakalım Tofaş'ta ne var? Evet, ufaktan bir tesisat çizim var. Eski tarz kaplamalar var. Abi etrafında dönebilir miyim? <laughs> Şöyle bakalım başka bir araba var mı bizim alabileceğimiz? Çok fazla bir araba yok ya. 17 bin liraya Golf var bir tane 17 milyona. Ama şöyle bir 12 yaparsa ben kaparım bu arada o Golf'ü. 12 ile pazarlık yapmaya çalışıyorlar şu an. Şöyle biraz bekleyelim. Dur beyler. Aleyküm selam kardeşim al. Gecenin saatin 4'ünde 4'ünü 30 geçiyor. Gördüğünüz gibi herkes burada abi. Adamsın Mori. Gerçek değil diyor. Fake'lerde böyle araba mı var lan? Ama yalnız güzel araba. Deli araba. Garaja gel golf göstereyim diyor. Gel gidelim. Bakalım göster. Genelde çok fazla öyle garaja gitmiyorum ama Allah, arabaya fren koymayı unuttuk arkadaşlar tabi. Araba güzel ama fren yok baba. Evet, bir de Mercedes'i bu kadar basarsan. Şöyle geldik. Arabayı şöyle bir çekelim. Babalar arabalarını göstermek isteyen varsa gelsin göstersin. Ya bizim Mercedes harbi fena oldu ya. Şu logo çok iyi oldu oğlum. Harbi güzel oldu. Jilet oldu. Oo, Mori. Beyler Mori'nin golfünü şimdi inceliyoruz. Bak plakası çok gerçekçi. Çok güzel olmuş. Kendimi yine fuarda gibi hissettim. Golf herkeste yoktur ama golfleri bir hazırlayın bakalım. Belki bir golf fuarı yapabiliriz Tofaş'tan sonra. Bu hafta sonu bakalım. Belki bir golf duyurusu yapabiliriz yani. Güzel duruyor çünkü. Logolar falan en azından logo çizimleri golfte önemli. Güzel olmuş. Harbi güzel olmuş. Eline sağlık. Harbi jilet olmuş makine. Eline sağlık. Bunun arabasına bak. Bak bu da güzel ha. Vallahi bu da güzel. Fena değil. Sana mı hazırladın? Kalsın kalsın. Sen de bu golf fuarı yaparsak bununla girersin. Oyunun sesi bir gitti ya. Oyunun sesi bir bug'a girdi galiba.
Abi Merso'yu satacağım mı diyor. Merso koleksiyonluk oldu ya. Aha bir Merso daha geldi. Oy bir Merso daha geldi. Aa bunda da logo var. Evet abi. Ufaktan ben yurt dışı pazarına doğru geçeyim. Vallahi gecenin 4.30'unda bile arkadaşlar herkes burada ya. Mercedes'imiz güzel. Mercedes'imiz beğenildi mesela bak. Logosunu tabii bir tık yanlış yapmışız ama gene aslında güzel ya. Fena değil yani. İnceden hani gölgeyi mesela alttan değil de yandan yemiş gibi durdu bu birazcık. Yani yandan gölgeli. Aynen fena değil, güzel kalsın. Öyle kalsın o. Diğer Merso ile beraber bir pazarımıza çıkalım tekrardan. Şu an satacağım araba var mı? Aslında bunu satabilirim. Elimden çıkartabilirim. Bunu 1 dolara hediye edelim insanlara. Onun haricinde gidip güzel bir araba bulmaya çalışalım ama bir tık yurt dışı sunucularına takılacağım. En azından almalık, satın almalık bir araba lazım bana. Alalım, yapalım, satalım, biraz ticaretimiz yürüsün arkadaşlar. Çok ümidim vardı bu arabayı güzel bir şekilde yaparım diye ama maalesef araba basmıyor. Ama egzozu güzel. Çok yüksek yapmışlar ya bu arabayı. Yani jantını 10 jant falan <laughs> koymam lazım hani. 10 inç falan yapmam lazım bunu. Güzel olacaktı halbuki. Dip basacaktık, bir şeyler çizecektik buna. Evet, araba satan galiba yok. Şöyle biz bu arabayı hemen bir 1 dolara şöyle bir hediye edelim kardeşim. Şöyle bir 1 dolar yazdım. Belki almak isteyen olursa, yeni başlayan birine falan denk gelirse hiç yoktan 30-40 bin liraya falan satar yani. Güzel olabilir. Bu arada günlük görevlere bakalım. 4 kilometre koşun diyor. 90 coin diyor. 12 kez araba yıka. 150 coin. Yani coin'le çok bir işim yok şu anlık. Coin'le çok bir işim yok. Evet 500'e şöyle bir Mazda galiba yanlış hatırlamıyorsam bu satılık abi. Alsak mı acaba? Sanki 500 bu arabayı çok mu ya? Bir de neydi 124 Spider mı ne öyle bir araba vardı. Evet ya yok abi 500 bin lira çok bu arabaya. Yok abi kimse araba satılı araba koymuyor ya. Gece saatlerinde böyle bir şey var arkadaşlar. Araba satan yok. Ne yapalım? Tesisatlı arabamızla beraber gidelim bari. Hadi bakalım. Bu sefer de şöyle bir Arabistan'a bir tesisatlı arabayla bir yapıştıralım. Güzel bir araba bulsam 17 milyon az para da değil yani. Güzel bir araba bulsak alacağız da işte araba bulamıyoruz. Evet oyunun içindeyken de hiç fena durmuyor. Güzel. Bunu komple tesisat arabasına çevireceğim dediğim gibi. Birazdan da buna güzel bir televizyon çizimi yapalım. Kolonları şöyle mesela alt alta koyalım. Arka kelebek camlara falan hep kolonları çizelim. Arabanın yarısını kaplayalım. Barokki Sound olarak bu da fuar arabamız olur tekrardan. Bir de tesisat fuarı yaparız. Herkes istediği arabayla gelir. Bir tane G kasa aslında olabilirdi ya. Kaç paraya satıyor acaba? Böyle teklif vereyim mi? 17 milyon. Ama ona 17 milyonum yok mu galiba? 16 milyon yazayım şöyle. Vermez de belki verir. Bilmiyorum. Bug'lı maglı bir şey aldıysa 400 bine bir tane Corolla satılık aslında alıp yapıp satabilir miyiz? Hızlı bir ticaret. 800'e belki okutabiliriz. 200-300 bin lira içinde çok da fazla uğraşmaya değmez diye düşünüyorum yani. Bakalım satılığa koyacak mı bu eleman? Galiba koymayacak. Arabistan'da da piyasa öyle kardeşim. Ne yapacağız bilmiyorum ya. Böyle biraz daha Türkiye'de bir takılalım. Bir tane araba bulamadım ya. Şöyle 12-13 bin liraya 14 bin liraya bir Golf olur, ne bileyim bir şey olur. Bir tane bile bulamadık. Vallahi bile bugün ticaretimiz kötü. Bugün safi böyle arabaları biraz çizimlerle güzelleştirmeye geçiyor. Ara sıra böyle bir pazarda en azından bir oksijen almaya gidelim. Çok sıkıcı oldu ama ya. Bak Türkiye sunucusuna girdim gibi benim canım sıkılmaya başlıyor biliyor musun? Sürekli küfür, sürekli küfür. Orada 3,5 milyona ne var? Böyle uzaktan bir bakayım. Alfa var.
Alfa 3,5 milyon biraz fazla. 16.999 diyor Golf'e. Ama bizim 16.5'umuz var. Hala fiyatını düşürmedi. Oo, Z de güzel duruyor ha. Bak kamberli mamberli harbi güzel duruyor. Bu ne? 1,5 milyona Alfa. Arkadaşlar benim eskiden bir tane Alfa'm vardı. Oyunda da biz bunu F30 olarak sayıyoruz neredeyse. Alfa almaya gerek var mı diye düşünüyorum şu an. Çok güzel modifiye oluyor. Çok tatlı duruyor araba yaptığın zaman ama 1,5 milyona bir satın al diyelim. Aldı başkası tabi ama yok geçmedi. Geçmedi, hala geçmedi. 50 milyon mu? Kinder'in arabası 50 milyon. Biraz fazla gibi sanki. Ama mangalcı dayı var burada kardeşim. Evet, Tofaş'a satılık mı yazısı geldi. Bu bizim fuara katılmadı mıydı ya? Buraya bir M2 geldi. 32 milyon lira. Oo, iyi para. 32 milyon lira iyi para. Olsa alırdım şu an. M2'yi seviyorum ya. Dekor olarak güzel bir araba. Abi burada çok fazla küfür dönüyor. Ben o yüzden ya Türkiye'de takılmayacağım bir daha kardeşim. Yanlış anlamayın ama harbiden millet birbirine ana bacı sövmek için oyuna giriyor kardeşim. Ben anlamadım ki nasıl iştir bu ya. O zaman F90'la beraber pazara çıkalım. Zaten bir F90'ımız daha olduğu için bu arabayla takaslayabileceğimiz bir şey var mı ona bakalım. 2 bölümdür 3 bölümdür de bu arabayı itelemeye çalışıyorum ama Türkiye'ye girdim tekrar yanlışlıkla. Olsun. Belki takaslayabileceğim bir şeyler varsa bunu verebilirim yani karşılığında. Hiç emin değilim. Şöyle arabalara bakacağım sadece kimde neler var diye. Telefonlar vesaire vesaire geziyor havada. Scirocco var. Onun haricinde diğerlerinin arabaları şöyle bakalım. Porsche, Audi. Bu da güzel aslında. Bu da fena değil de. Bilmiyorum tabii şu an Porsche kaç koyayım, bu araba kaç koyayım hiçbir fikrim yok ama bir tane yapabilirim sanki. Bir takas atmayı deneyelim. Hiç arabayı falan görmeyeceğim. O da benim arabamı görmeyecek. Kabul ederse onun şansına, kabul etmezse de artık bizim şansımıza diyelim. Ama F90'ımız da harbi jilet gibi duruyor yani. Takasımızı attık, bakalım kabul edecek mi etmeyecek mi? Ben hala bekliyorum. Ufaktan bir pazara doğru bir yapıştıralım hatta bakalım. Takaslayabileceğimiz bir araba var mı? Şöyle bakıyorum. Bir Merso var. Aynısından zaten var. Eray'ın bir arabası varmış şöyle. Bununla takaslanabilir mi? Bir tane station wagon yapabilirdik ama çok keskin duruyor tabii. Oo, Porsche güzel duruyormuş. Bu Porsche'nin yanına ben bir yanaşayım. Belki takaslamayı ikna edebilirsek onu Porsche'ye karşılık bu arabayı verebiliriz. Evet harbi güzel duruyormuş bu arada. Porsche kimin kral? Ayda 1 dolara Porsche geldi lan. Abi şaka mısın? Ne yaptın la? Adam Porsche dedim Porsche verdi lan. Aynısından mı verdi acaba? Evet kral. Porsche ile takaslayabiliriz ya. Öteki bazen gelmiyor. Aa evet farklı farklı tamam. Takas var mı kral yazayım şöyle bir. Adam geldi bak bize ne getirdi bak görüyor musun arabayı? Şuna bakar mısın? Adam geldi bu arabayı getirdi bize. Abi seviliyorsun. Bağımlı ettin bizi oyunu. Senin sayende tanıştım bu oyunla diyor. Baraki abim neredesin? Yanındayım. <laughs> Ama şununla gözüm kaldı. Şunu alabilirim ya. Bruce Hasan bu araba senin mi ya? Senin araba daha üst segment diyor. Bende biraz böyle şeyler var. Dengesizlik var yani. Ben böyle pahalı araba verip ucuz araba alabiliyorum. Öyle mallık yapıyorum bazen. Ama zaten bir tane daha var. Aynısından var. İstiyorsan vereyim. Benim araba daha üst segment diyor bak. İstemiş istemiyorum al işte. Adama F90 veriyorum. Porsche daha alt segment diyor. Adam kabul etmiyor. Reis bende F90 var diyor. He bende de var ya. O zaman Ne olacak bilmiyorum. Ha, bu yanındaki Porsche'den var mı? Bunun aynısından var mı sende Mert? Varsa takaslayabiliriz. Tam böyle şeylik, piyasalık değil de bu tam benim kafa bak. Bu tam benim kafa. Tatlı duruyor yani. Aha geldi aynısından. Vallahi geldi. Arkada tesisatları falan da var. Gayet güzel ha. Aa ne güzel bak, Türk bayrağı önlü şeyi asmış. Çocuk kıyafeti asmış. Güzel duruyor. 9 milim 7.65 var abi, lazım mı diyor. <laughs> Oflu. Arkadaşlar şimdi Mert'le beraber takasımızı yaptık. Ne yaptık abi? Oflu'dan bir tane Porsche geldi bize. Oo, krom gelmiş yalnız ha, bir şey değil mi? Fena duruyor, fena fena. Bak ne diyor? Bizi bağımlı ettin oyuna diyor ya. La oğlum. <laughs> Çok güzel duruyor da. Buna bir ayrı bir gönlüm kaldı. Orada gördüm bunu direkt, bu beni direkt bir kalbimi bir çaldı bu araba. Şimdi hemen şunu bir hemen klasik bir modifiyemizi yapalım. Tabii Porsche'nin logosunu biraz çizemeyiz galiba büyük ihtimalle ama. Şöyle bir dakika hemen bir şunu bir süsleyelim kardeşim. Güzelinden. Camlarda kromları da var. Gayet tatlı duruyor. Arabayı o zaman hemen ne yapıyoruz? Jantlarımız krom. Arabayı siyah. Hatta şu tonlarda bir şey yapabiliriz bunu. Böyle yanakları kız kardeşim. Şunu şöyle bir büyüt. Yani daha çok F10 tarzında bir jant koymamız lazım biz buna. Offset'li bir şey yapmak istemiyorum çok fazla ama çok tane offsetsiz olmasın. Mesela karpuz güzel olur. Karpuz güzel olabilir. Karpuza biz bu arabayı oturtabilir miyiz acaba? Şu an onu düşünüyorum. Jant lastik okey. Bir basalım bakalım ne kadar basıyor. Ya sen nesin ya abi. Şöyle arabalar bastım şöyle var ya, kafayı yiyeceğim ya. Bak arkası da bu kadar güzel tatlı bir şekilde kalsın. Üf be üf. Cam vinilleri bir dakika dur. Cam vinilleri. Bir tane beyazı koyduk. Bak hemen yapımını gösteriyorum. Aldık. Çeviriyoruz kardeşim şöyle aynı şekilde. Tamam. Koyduk. İçine bunun bir tane düz bir tane kareye atacağız. Bunu böyle kırmızı yapalım. Evet, aşağı yukarı şu ebatlarda koysak güzel durabilir. Kalınlaştırdık. Biraz genişlettik şöyle. Bir tane şöyle koyalım. Bir tane şöyle arka kelebeğe atalım. Yani çok da fazla aslında yakışan bir spoiler yok gibi. Aynen. Sade kalsın. Böyle de bak oğlum, arka stoplar bildiğim Megane Coupe. Pazara tekrardan yapıştırıyorum Porsche ile beraber şöyle basalım abi. Tekrar Türkiye'ye girmeyeceğim dedim ama tekrar giriyorum Türkiye'ye. Yapacak bir şey yok. Bir sunucu geliyor çok temiz bir sunucu. Bir sunucu geliyor çok toksiklerin olduğu bir sunucu. Şimdi bakalım 17 milyon lira paramız var. Alabileceğimiz başka bir şey varsa hem onu kovalayacağım hem de böyle hoşuma giden arabalar varsa garajımdaki arabalarla böyle birazcık takas makas bir şeyler yapabilirim. 20 milyona Golf geldi. Geldiği gibi galiba satıldı. Biraz farklı bir modifiyeye sahip. Day falan da güzel duruyor. Artık bilmiyorum niyeyse böyle biraz farklı arabalar hoşuma gitmeye başladı. Bu ne? Şu Golf'ün fiyatını bir güzel bir fiyata sarsa alırım aslında ama. Bir takas isteği geldi. Yok abi, daha Porsche'yi yeni aldım. Golf en son kaç olur yazayım şöyle bir. Tevzatze. Oo, Georgi Tevzatze. Allah rahmet eylesin. Star 16'yı alayım. Gene 25'e 22'ye falan okuturuz yani. 16'yı aldık. Hayırlı uğurlu olsun kardeşim. Hayırlı uğurlu olsun. Güzelinden bir golf çizimi yapalım hemen 2 dakikada. Bir golf yapalım ama hemen hızlıdan bir golf yapalım. Krom olması çok önemli değil benim için.
Kanal logosu kardeşim. YouTuber arabası oldu şu an. Artık harbi has bir YouTuber arabası oldu bu. Logoyu koyduk da bunun arkasına ne yapıyoruz? Bir tane şöyle siyah çekiyoruz abi. Siyah çekiyoruz. Bunu da en arkaya atıyoruz. Oldu mu sana? Oldu. Arabayı da gel hadi şöyle kırmızıyı vuralım. Üst tarafına sadece şu sunroof'u biraz büyüteceğim. Yani bu arabalarda niye böyle bir sunroof yapmışlar yapımcılar bilmiyorum ama. Okey. Ondan sonra geldik. Neyi unuttuk? Tabi. Al abi. Kopya çekenin kağıdını alırım bak. Taktikler aslında yüceltir kardeşim. Kopya çekenin kağıdını alırım. Kendi logomuzu yaptık arabaya. Tertemiz. Böyle bir bakalım bakalım bir. Araba biraz çok açık kırmızı olmuş. Bir saniye. Biraz hemen koyulaştırıyorum. Kırmızı bu abi. Kırmızı bu işte. Tamam. Sunroof'umuzun çizimini yaptık. Güzel bir jant lastik koyduk. Arabayı kırmızıya çevirdik. Şöyle logo olarak da fena da durmadı. Üstüne belki daha gerçekçi olsun diye şöyle bir şey yapabilirim. Böyle bak geldim bunun üstüne siyah koydum. Üstüne de geldim. Bir tane farz misal ki şöyle ışık yansımasıymış gibi. Şurada bir efekt vardı, onu bulacağım. Büyütüyorum. Bir tık şöyle kısalım. En azından hani bir tık böyle bu ufaktan bir yansımayı vermiş gibisinden. Gördün mü? Biraz böyle bir olarak saf beyaza kaçmıyor ama bir tık şöyle gölgede şey gibi gözükecek bu. Hani ışık efektiymiş gibi, anladın mı? Bak. Evet. Bak bir tık hani o yansımalı parlaklığı veriyor. O hissiyatı verdi bana şu an. E güzel, buna ne yapabiliriz başka? Farlar da bak buradan baktığın zaman araba bir şey de şu an. Vallahi tertemiz. Golfümüz bittiğine göre arkadaşlar şu arabayı hemen ufak bak sadece kopyala yapıştırla beraber bitireceğim bu arabayı. Merak etmeyin, o kadar çok zaman harcamayacağız buna. Bir tane kolonun örneğini bir almam lazım. Yani şöyle bir tık daha iyi gibi durdu. Fena değil. Plaka olarak da direkt şu plakaları atıyorum bu arabanın üzerine. Böyle bakalım. Yani işte bakalım arka camı tesisatlı. Ön camında herhangi bir şeyimiz yok. Safi arka camı tesisatlı şu anda. Bakalım. Televizyonlu falan yani bak gördüğün gibi abi. Şimdi bu araba kaç para gider arkadaşlar? Bakalım mı? Şöyle pazara gidelim. Bunu 1 milyon almıştık. Aşağı yukarı gene iyi para harcadık biz bu arabaya. İyi para harcadık. Ondan sonra diyecekler bir tesisat attı. 8 milyon lira para istiyor arabayı diye. Koskoca arkada YouTube televizyonumuz var lan. Bakalım almak isteyen olacak mı? 8 milyon 500 bin yazayım. Bir de dönebilse. Ama koskoca televizyonlu araba. Dur biz bunu Türkiye'de satalım ya. Bak şimdi iki tane Porsche'miz var. Golf'ümüz oldu. İki tane Mercedes'imiz var.
Şu an safi televizyon var arkasında, bir de tesisat diye bu kadar çok fiyat yazıyorum. Kolay kolay satılmaz biliyorum. Kolay kolay satılmaz. Şöyle yani dekor olarak da güzel oldu. Şimdi ne olacaktı? Biz bunu işte biraz dışına çizim yapacaktık. İşte Barooki Sound falan yazacaktık. Buradan ne bileyim şeyleri, çizgileri, şeritleri falan yapacaktık. Kendimize tesisat arabası yapacaktık aslında bunu ama şu an bakalım 8.5'a eğer giderse bu arabayı satarım. Gitmezse ne yaparız, alıp biz bunu tesisat arabasına devam ederiz. Çizmeye devam ederiz. Böyle baktığın zaman güzel de durdu. Gidiyor mu kral? Bir yardımcı olun abiler ya diyor. Yardımcı olalım da paramız yok ki. 81 bin liramız var. Ne oluyor ne bitiyor anlamıyorum ama hiçbir şekilde de şey olmuyor. Hiçbir şekilde paramız kalmıyor ya. Saçma sapan para harcıyoruz ya. Lan abi cidden sen misin? ID'den bakacağım diyor. İşte bak önemli olan bu. ID'den bakmak önemli. Klav burada çok sakıncalı bir araba yapmış. Çizim olarak bunu koyamayacağım. Yapacak bir şey yok ama selam olsun sana. Oğlum adam benle pazarlığı ya Oflu. Sen harbi delisin ama. <laughs> Adamlar pazarlık yapar insin diye bu fiyat artıyor. <laughs> Allah'ın deli oflusu seni. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Ulan nasıl bir kitlemiz, nasıl bir tayfamız var bizim, gözünü seveyim dayı. <laughs> Hayırlı olsun. Arabamı vereceğim bana. Şimdi bir şey verme. Yer kalmadı garajda. Haydi bakalım beyler, 8.5'a da gitti. Yani şimdi tanıdığa gitti. Eyvallah ama yapacak bir şey yok. Tabii normalde biraz zor satılırdı bu paralara belki de. Ama gündüz saatlerinde olsaydı tesisat sevenler için harbiden güzel olabilirdi. Kimine göre kötü tesisat çizimi, kimine göre iyi. Yeni başladığımız için bu tesisat çizim işlerine o kadar sizin kadar iyi olmayabiliriz ama en azından ufaktan bir şeyler yapmaya artık çalışıyoruz. Garajımızda da şu anda bir tanelik boş yerimiz var. İki tanelik boş yerimiz var, evet. Arkadaşlar son durumumuz bu şekilde o zaman. Yapacak bir şey yok. Bugün biraz böyle ne yaptık? Merso'yu modifiye ettik. Diğer arabayı, tesisat arabasını arkasına televizyonu çizdik. O gitti. Bir tane Golf aldık. İki tane de Porsche aldık. Evet, bir tanesi hediye geldi. Bir tanesini F90'la takasladık. Mert'le beraber. Güzel oldu. O neydi lan? Kapıya basma tuşunda bir şey geldi. Bu ne yapıyor? Allah Allah. Çok ilginç. Porsche'lerimize bakalım kardeşim. Garaj Harbi Şampiyonlar Ligi yalnız. Bak. Garaj Harbi Şampiyonlar Ligi. Şaka gibi ya. Güzelmiş lan, bunun arkası çizim değilmiş ki. Arabanın kendinde varmış bu. Oo, çok iyi gidiyor. Harbi bir şey değil mi sana iş? Araba fişek. Araba fişek. Bunlara da bir şeyler yaparız artık. Modifiye falan yaparız. Arkadaşlar hadi bakalım, bu videoluk bu kadar olsun. Artık yorulduk kardeşim. Vallahi billahi saat oldu kaç. Tekrardan abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümlerde artık görüşmek üzere. Şöyle arabamızı da şuraya koyalım.
Evet abi. Garaj çok güzel oldu ama en çok şu an bugünün en güzel hediyesi hem Porsche'umuz hem de bence şu siyah Porsche çok güzel geldi yani. Harbiden garaja müthiş geldi. Hatta şunların ikisini yer değiştirelim. Hadi bakalım, kendinize bakın. Bay bay.